Düzce'de bulunan bir yemek firmasının ürünlerinden çıkan yabancı maddeler görenleri şok ettirdi. Farklı günlerde çeşitli yemeklerin içinden çıkan maddeler aslında insan sağlığının ne kadar da yok sayıldığını ortaya koydu.
Düzce'de bulunan otomotiv yedek parçası üreten fabrikanın yemeklerinin içinden çıkanlar görenleri şok ettirdi. İddialara göre fabrikaya yemek hizmeti sağlayan özel bir yemek firması çalışanların sağlığını tehlikeye sokacak hataları ile pes dedirtti. Farklı günlerde fabrikaya gelen yemeklerin içinde önce yara bandı çıktı. Sonra kahvaltı olarak verilen poğaçanın içinden zımba teli olduğu düşünülen yabancı bir madde çıktı. Son olarak öğlen yemeğinde de bozulmuş ve küf tutmaya başlamış tatlının sunulması bu kadar da olmaz dedirtti. Yemek firmasını insan sağlığını bu denli tehlikeye sokması şaşkınlık uyandırdı.